Merhaba Medyatava TV izleyicileri. İsrail-Hamas Savaşı'nın 19. günündeyiz. Çarpıcı açıklamalar, gündemi sıcak bir şekilde takip ediyoruz. Hepsini, bütün açıklamaları ve çok önemli açıklamalarda bulunan değerli emekli Tümamiral Cihat Yaycı bugün konuğumuz. Merhaba Cihat Bey, hoş geldiniz tekrar.
Merhaba, merhaba İlke Hanım.
Cihat Bey, çok önemli açıklamalar yaptınız. Herkes bir şeyler söylüyor ama siz çok farklı bir yönden bakmamızı sağladınız ve dediniz ki Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İsrail'in asıl amacı Sevr Antlaşması'nı tekrar yürürlüğe getirmektir. Asıl hedef Türkiye'dir gibi çok çarpıcı bir açıklama yaptınız. Tabii ki ilk olarak bu açıklamanızın nedenini sormak istiyorum size.
Biz dünyadaki olayları değerlendirirken Türkiye etkisi ne olabilir diye ilk sorumuz budur ve bu ilk soruya istinaden bakarız, inceleriz. Bu olayların hemen öncesinde, uluslararası ilişkilerde hemen öncesi denilebilecek bir zamandır. 1980'lerden, 78'ler, 79'lardan itibaren bakalım. İran'da bir rejim değişikliği oldu. Hümeyni iktidara geldi. Hümeyni nerede yaşıyordu? Fransa'da yaşıyordu. Paris'te. Tahran havaalanına hangi uçakla indi? Air France uçağıyla. Ülke kaynarken, ülkede her şey olurken Hümeyni resmen çok sakin bir şekilde yetiştirildiği ve kadrosunu oluşturduğu Fransa'dan, Batı Paktı'ndan İran'a indi. Batı Paktı'na düşman bir Doğu devleti oluşturuldu güya. Ve İsrail'i tek hedef, Amerika'yı tek hedef olarak seçti. Sonra çok enteresandır. Hemen akabinde Irak ve İran savaşı başladı. 8 sene sürdü bu savaş. Irak darmadağın oldu. Ve bunun ardında hava koruması altında Irak'ın kuzeyinde 1. ve 2. Körfez Savaşlarından sonra bölgesel yönetimi adı altında bir Barzanistan kuruldu. Bu Barzanistan kurulurken İsrail'in çok büyük desteği olduğu ve bölgedeki yöneticilerle akrabalık bağı olduğu bilinen bir gerçektir. Sonra bu koridor Kerkük'e doğru büyüyüp Suriye'ye doğru gelişirken Kerkük'ü ele geçirme operasyonları ve Suriye sınırına doğru uzanma operasyonları oldu. Türkiye'nin tepkisiyle Kerkük'ü ele geçirme ve bağımsızlık ilanı rafa kaldırıldı. Rafta bekliyor. Bunun arkasından Suriye bir anda karıştı. Yani oluşturulmak istenen koridorun diğer bacağı bir anda karıştırıldı. Suriye'de bir iç savaş çıkartıldı. Ve İsrail açıkça şunu söyledi beyanlarında. Suriye bizim isteklerimize karşı geldiği için biz bunu yaptık. Hangi istekler? Onu açıklamadılar. Ama bir takım istekleri varmış demek ki. Suriye'ye PKK, YPG getirildi, IŞİD getirildi, IŞİD'le mücadele ediyor diye PKK, YPG desteklendi ve bir PKK, YPG İstan kuruldu Fırat'ın doğusunda. Ve bunu Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya da destekledi. Ben Suriye'ye bu savaş esnasında son 1,5 yıldır 2 kere gittim. Sınırı geçerek bulundum oralarda, hatta 3 kere gittim. Gözlerimle gördüm, gözlerimle gördüm yani.
Münbiç'e kadar batıdan doğuya gelen jiplerine binmiş PKK, YPG teröristleri Rus bayrağı çekili olarak Münbiç'e kadar geliyorlar. Münbiç sınırında Rus bayrağını indirip Amerikan bayrağını çekip devam ediyorlar. Amerika ve Rusya birlikte PKK, YPG'yi orada besliyorlar.
Barındırıyor.
Amerika Birleşik Devletleri desteklerken Rusya en azından PKK, YPG'ye ses çıkartmıyor. Bu arada bütün bu süreçte İlke Hanım, İran İsrail'i sürekli hedef olarak gösterip İsrail hakkında şöyle yok edeceğiz, böyle yok edeceğiz, Siyonist bilmem ne falan derken şöyle füze geliştiriyorum, böyle füze geliştiriyorum, bak menzilim içerisinde falan derken İsrail'in silahlanması, güçlenmesi, hatta nükleer silaha sahip olması için çok önemli bir gerekçe oluşturmuştur. İsrail'in silahlanması ve nükleer silaha dahi sahip olması İran'ın bu söylemleriyle meşru bir zemin buldu dünya kamuoyunda. Canım, İsrail'de silahlanmak zorunda. İran nasıl tehdit ediyor? Bak bir de İran nükleer silaha sahip olacakmış. O zaman İsrail'e hedef gösterdiğine göre İsrail kendini savunma hakkına sahip.
Yani
Bu silahlarına sahip olması lazım. Değil mi? Bu söylediklerimde gerçeklerle bağdaşmayan hayal ürünü ya da sadece dayalı bir şey var mı?
yok. <laughs>
Ben sadece olayları anlattım size.
Yok. Evet.
Olayları 1979'dan başlayarak günümüze kadar getirdim. Şimdi günümüzde de Hamas bir anda Gazze'den İsrail'e saldırdı ve bir anda medyaya uydurulmuş, üretilmiş vahşet görüntüleri sunuldu. Ve bunların yalan olduğu da ortaya çıktı. Ama bu vahşet görüntüleri sosyal medyada öylesine yayıldı ki bunu seyredenler arasında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı da vardı. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi bunu yalanlamasına rağmen, hayır böyle, bu yalandır demesine rağmen bu algı operasyonunun kurbanlarından bir tanesi de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı oldu.
Sizce gerçekten kurbanlarından bir tanesi olarak dediniz ama yani kurban da değildi aslında.
Devletleri Başkanı bir kişi. Kurban
Belki de bilinçli bir söylemdi yani.
bilinçli bir söylemdir ama neticede biz en iyi ihtimalle düşünelim kurbandır. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri gibi devletlerde devletler şahısların inisiyatifiyle yönetilmezler. Devletlerin bir bürokrasisi vardır. O devlet bürokrasisi hükümetler değişse, başkanlar değişse dahi dış politikada değişiklik olmaz. Hedefte değişiklik olmaz.
Evet.
İşte hedefte değişiklik olmayınca belki de Amerikan başkanı belki diyor, nasıl inandırılacaktı, nasıl imzası alınacaktı? Belki de böyle alındı, bilemem. Ama durum bunun Amerika Birleşik Devletleri'nden da bu şekilde ifade edilmiş olmasıydı.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri bölgeye davet edildi Hamas'ın saldırısıyla. İsrail Gazze'ye davet edildi. Nasıl davet edildi? Hamas'ın saldırısıyla.
Saldırısıyla.
Hamas'ın bu saldırıyı yaptıktan sonra bu tür gelişmeleri hesaplamaması, ki bunu en saf insan dahi bölgede görür, Mümkün değildir. Bu saldırı 7 Ekim'de olduğu zaman dünyanın güvenilir medya organları ve ajanslarında şu yayınlandı. Mısırlı bir istihbarat yetkilisinin verdiği bilgiye göre Hamas'ın saldırısından 3 gün önce Mısır İsrail'i uyardı. Hemen Netanyahu, hayır bize böyle bir bilgi gelmedi dedi. Müthiş rahatsız oldu. Bu olay olduktan sonra ya siz daha önce uyarılmışsınız, bak Mısır sizi uyarmış, siz niye dikkate almadınız diye gazeteciler sorduğunda bizim öyle bir şeyden haberimiz yok, kimse bizi uyarmadı falan dendi. Fakat Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı McCaul 9 Ekim'de bir açıklama yaptı. Dedi ki Mısır İsrail'i uyarmıştır, doğrudur diyor. Ama neden İsrail bunu dikkate almadığını ya da haber verildiğini inkar ettiğini açıklayamam çünkü bu bir güvenlik sorunudur diyor. Şimdi ben size soruyorum. Mısır'ın uyarmasına rağmen İsrail bunu niye dikkate almamıştır ya da niye inkar etmektedir? Sorunun cevabı olayın itirafıdır.
Evet, düğmeye basıldı çünkü. Doğru.
Onu bilerek müsaade edilen bir taarruz olduğu intibana kapılmamak mümkün değildir. Çünkü Hamas'ın bu saldırısından karlı çıkan kimdir? İsrail'dir. Şu anda İsrail hemen hemen tüm Batı devletlerinin desteğini almış, Gazze'yi yerle bir etmekte, insanları öldürmekte, bir soykırım uygulamakta ve dünyadaki hiçbir devlet de sen ne diyorsun? Bu nasıl bir şeydir? Bu soykırım yasaktır, sen yapamazsın diye tepki göstermemektedir. Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'ya el koyuyor dedim. Çünkü bizim analizimiz böyleydi. Ve Orta Doğu'ya el koyuyor dedikten sonra da Hamas'ın saldırısının İsrail'in ekmeğine yağ sürdüğünü söyledim. Ve hedefin Türkiye olduğunu, Orta Doğu'da sınırların yeniden çizileceğini, Sevr Antlaşması'nın hayata geçirilmeye çalışıldığını, bölgede bir Kürdistan, İsrail destekli, İsrail bağlantılı, İsrail akrabalıklı kurulmaya çalışıldığını, Sevr haritasında belirtildiği üzere Türkiye'nin miğferini sıkı takması gerektiğini, bizim 1 Ekim'de SİHA'mızın düşürülmüş olmasını bilerek, isteyerek kasten vurduk çünkü bizim birliklerimize tehlike oluşturuyordu dediler.
Yani bu aslında verilen mesajdı, öyle değil mi?
Halbuki Türk çok net bir mesaj. Dünyada NATO tarihi, bir NATO devleti, bir başka NATO devletinin hava vasıtasını, uçağını, helikopterini, siyasi bilerek, isteyerek kasten düşürmemiştir ve bunu da resmen açıklamamıştır.
Mümkün değil. Tabii.
Bu bir ilk NATO tarihi.
Zaten NATO'nun amacı o değil mi?
Bu üstünkörü geçilecek bir mesele değildir. Halkımız, kamuoyu bunu üstünkörü geçiyor. Ama umarım devlet geçmiyordur. Bunun ne kadar ciddi bir durum olduğunu söylüyordur, biliyordur.
Ve ona göre hareket ediyordur. Umarım. Ha bu arada bu mesaj esnasında şunu verdiler. Dediler ki siz PKK, YPG'ye saldıramazsınız. Onlar bizim korumamız altında ve biz onları korumakta kararlıyız. Siz bir NATO devleti olmanıza rağmen şimdi SİHA'nızı düşürdük. İleride bir daha yaparsanız uçağınızı düşürürüz. Buraya kara harekatı falan da düşünmeyin. Bir daha da hava harekatı yapmayın dediler. Sayın Cumhurbaşkanı hemen akabinde hava harekatlarımız devam edecek dedi. 2 ya da 3 Ekim olması lazım.
Evet.
7 Ekim'de bu olay patladı. Amerikan uçak gemisi görev grubu. Bakın uçak gemisi değil, uçak gemisi görev grubu. Herkes bilip bilmeden çıkıyor, televizyonlarda görüyorum. Sanki bir tane gemi gelmiş gibi bahsediyorlar. Halbuki uçak gemileri görev grubudur. Görev grubunda uçak gemisinin etrafında 7 ila 9 tane kruvazör, muhrip ve fırkateyn bulunur. Bunların hepsinde de Tomahawk füzeleri vesaire vardır. Bu Tomahawk füzeleri bizim elimizdeki füzelerle kıyaslanmayacak kadar, dünyada başka devletlerin elinde bulunacak füzelerle kıyaslanmayacak kadar güçlüdür. Ve sayısını bilmediğimiz denizaltı vardır. Çünkü bu görev grubu hem uçak gemisini korurken hem de bir görev icra edeceklerse, taarruz icra edeceklerse bir grup halinde dolaşırlar. Bu uçak gemisinin üzerinde de yaklaşık 75 ila 100 tane dünyanın son model uçakları vardır ve bu uçaklardan çoğunluğu yurt dışına satılmayan türden uçaklardır. F-22'ler, F-18'ler gibi, Amerika'ya özel F-35'ler gibi, F-15'ler gibi. Yani bu iki uçak gemisi görev grubu geliyor. Dolayısıyla 200'e yakın uçakla geliyorlar. Bu uçakların sayısı bizim uçaklarımızın sayısından az olabilir. Uçakları sayı olarak karşılaştırmak son derece yanlıştır. Gemileri de sayı olarak karşılaştırmanın yanlış olduğu. Üzerindeki silahlar ve bu platformların özellikleri, nitelikleri önemlidir. Nicelikleri değil, nitelikleri önemlidir. İki uçak gemisi görev grubu artı bir de kontrol gemisi gelmiştir Amerika'nın Napoli'den. O komuta kontrol gemisi de bizim Anadolu gemisinin benzeridir. Bu uçak gemisi görev grubundaki güçler bir arada düşünüldüğünde o Anadolu gemisinin benzeri gemi ihmal edilebilir düzeyde bir güçtür. O iki uçak gemisi görev grubundaki bütün silahlar ve platformlar birlikte toplandığında sonuç olarak şu ortaya çıkar. Bu bölgedeki tüm devletlerin tahrip gücünü toplasanız uçak gemisi görev gücünün oluşturduğu tahrip gücüne sahip olduğu tahrip gücüne sahip değildir. Şimdi mesajı nasıl hesaplıyoruz? Biz haritada pilotlayarak, haritada işaretleyerek takip ettik uçak gemisini. Batıdan geliyor, doğru devam edip İsrail önlerine gelmesi gerekirken, Kıbrıs Adası güneyine gelmesi gerekirken,
Doğu Akdeniz'de bize
Rotası Doğu Akdeniz'de rotasını kuzeye çeviriyor. Yolunu bir gün uzatıyor. Abdülhamit Han sondaj gemisinin yanına geliyor. Sondaj yapan gemimizin yanına geliyor. Göz mesafesine, yani gözle görülebilir bir uzaklıkta 3 ila 5 mil mesafede duruyor.
tehdit unsuru.
Ve durduğu çizgi bize bir mesaj veriyor.
Tabii.
Senin yanındayım, senin önündeyim, bu mesajı veriyor. Ama durduğu yer neresidir diye pilotladığımızda Sevilla Üniversitesi haritası, yani bizi Akdeniz'de Antalya Körfezi'ne hapseden haritada belirtilen sözde Yunanistan-Türkiye sınır hattı üzerinde duruyor. İkinci mesaj da bu. Yunanistan'a destek veriyorum. Ayağını denk al mesajı. Ve bu mesajı verdikten sonra tekrar aşağı iniyor.
Demek ki diplomatik bir dil kullanılıyor. Aslında savaş stratejileriyle konuşuyorlar devletler birbirleriyle. Tabii bunu da anlayabilmek için sizin gibi 40 senesini herhalde denizlere, orduya, deniz kuvvetlerine vermiş olmak gerekiyor. Çok çarpıcı açıklamalar gerçekten Cihat Bey. Yani bu formda o zaman çok net bir şekilde bir tarafta İsrail-Hamas savaşı devam ederken aslında perde arkasında Amerika'nın Türkiye'ye karşı bir tehdit unsuru söz konusu. Yani bu kadar tek bir cümleyle, bir manşetle bunu özetleyebilir miyiz bu şekilde?
Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi olağanüstü bir tehdit olarak görüyor ve bu tehdidi bertaraf etmeyi planlıyor.